Dünyada halter denildiğinde akla ilk gelen isimlerden biri Naim Süleymanoğlu. Sadece bir sporcu değil, aynı zamanda bir sembol, bir ilham kaynağı, bir efsane. 1967 yılında Bulgaristan'ın Kırcaali kentinde dünyaya geldi. Boyu 1 metre 47 santimdi. Ama içinde öyle büyük bir güç vardı ki tüm dünya ona Cep Herkülü adını verdi. Halterle çocuk yaşta tanıştı. Henüz 15 yaşındayken Gençler Şampiyonası'nda altın madalya kazandı. 16 yaşında dünya rekoru kırarak halter tarihinin en geç rekortmeni oldu. Bu başarı önünde bambaşka bir yol açtı. Yaklaşık 60 kilo ağırlığındaki bir sporcuydu. Ama 190 kilonun üzerinde kaldırış yapabiliyordu. Yani kendi kilosunun 3 katından fazlasını. Bu olağanüstü güç onu yalnızca Türkiye'nin değil, bütün dünyanın konuştuğu bir isim haline getirdi. 1988 Seul Olimpiyatlarında tam 9 dünya rekorunu aynı anda kırarak altın madalya kazandı. Ardından 1992 Barcelona ve 1996 Atlanta Olimpiyatlarında da altın madalya kazanarak 3 olimpiyat üst üste şampiyon olan ilk halterci unvanını aldı. Kariyeri boyunca 46 dünya rekoru kırdı. 7 kez dünya şampiyonu, 6 kez Avrupa şampiyonu oldu. Halter platformuna çıktığında onu izleyenler yalnızca bir sporcuyu değil, azmin, çalışmanın ve inancın gücünü gördüler. Ama Naim Süleymanoğlu sadece madalya kazanan bir sporcu değildi. Aynı zamanda gençlere örnek olan bir karakterdi. Gücüyle, disipliniyle, çalışkanlığıyla imkansız diye bir şey olmadığını gösterdi. 2017 yılında aramızdan ayrıldı. Henüz 50 yaşındaydı. Arkasındaysa Türk spor tarihine damga vurmuş bir miras bıraktı. Bugün onun adı hala rekorlarla, olimpiyatlarla, şampiyonluklarla anılıyor. Ama en önemlisi Türk milletine yaşattığı gururla, gençlere verdiği ilhamla yaşıyor. Naim Süleymanoğlu, Cep Herkülü. Onu saygıyla anıyoruz.